Araziler, yollar İsrail'e aittir. İsrail'in kontrolünde olan Ölü Deniz, bu Ölü Deniz'in içerisinde, Ölü Deniz'in içerisinde helak olmuş bir topluluktan Sodom ve Gomore'den bahsedeceğiz. Efendim, Kur'an-ı Azimüşşan'da izahı vardır bu topluluğun. Kur'an'da Lut kavmi diye anılan bir topluluktur. Kıymetli dostlar, Lut Aleyhisselam'ın kavmi Hazreti İbrahim zamanında, malumunuz İbrahim Peygamber, İbrahim Peygamber Ur kentinden ayrıldığı zaman yanında amcasının oğlu Lut da vardı. Lut Aleyhisselam da vardı ve o da buralara kadar geldi. İbrahim Aleyhisselam'ın yanında yaşadı. Tevrat'ta anlatılan konu iki çobanların, Lut'un çobanlığıyla İbrahim'in çobanlarının kavga etmesinden dolayı Lut orayı terk ediyor. Kur'an'ın ifadesiyle de Lut'u peygamber olarak seçip Cenab-ı Hak buraya gönderiyor. Kıymetli dostlar, burası o dönemlerde rengarenk çiçeklerle bezenmiş, her tarafta suların mümbit aktığı, Şeria ırmağının dağıtıldığı bu vadilerde insanlar gürül gürül akan suyun arasında hoş ve latif binalarda oturarak, çok güzel evlerde, villalarda oturarak hayatlarını böyle sürdürürken artık bir zaman sonra azgınlığın zirvesi olan, yani artık doymuşluğun ötesine geçmişler ve birbirlerine karşı, hem cinslerine karşı farklı düşünceler geliştirmişler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak hem bunları ikaz etmek, hem değiştirmek, hem terbiye etmek maksadıyla Hazreti Lut'u bunlara muallim, hoca, peygamber olarak gönderiyor. Ancak bu sapık kavim Hazreti Lut'a karşı çok ciddi tavırlar içerisinde bulunuyorlar. Hazreti Lut bunları bir türlü uslandıramıyor. En sonunda Hazreti İbrahim'i ziyarete gelen üç melek Cebrail, Mikail ve İsrafil Hazreti İbrahim'den sonra buraya geliyor ve diyor ki ey İbrahim, Rabbim bizi, Rabbim bizi görevlendirdi, Rabbim bizi vazifelendirdi, Lut'un kavmini helak etmek için gönderdi diyor. Ve o gençler geliyor, Lut Aleyhisselam'ın evinin kapısına giriyorlar, misafir oluyorlar. Maalesef Lut'un hanımı, Lut'un hanımı bu gelen gençler suretinde e, böyle hani e, sülün gibi delikanlılar diye tabir edeyim. Sülün gibi delikanlıları gidip hemen o bozuk topluluğun oturduğu kahvaneye veya oturdukları yerlere ihbar ediyor. Diyor ki bakın Lut'un yanına diyor sizin ağzınıza layık üç tane delikanlı geldi diyor. Kaçırmayın ha diyor. Ve bu azgın topluluk Lut Aleyhisselam'ı rahatsız ediyorlar. Lut Aleyhisselam onlara çeşitli tekliflerde bulunsa da yok. Kavmi için çırpınsa da yok. Uslanacak, ıslah olacak ne bir yetenekleri kalmış. Günah, günah Öyle boyunlarına binmiş ki artık o günahtan doğrulacak bir mecalleri, halleri kalmamış. Bütün azgınlıkları ve tuğyanıyla Lut'a karşı geliyorlar. Lut aleyhisselam da ehlini, kendine inanan müminlerle beraber bu beldeyi, bu beldeyi e, terk etmek için yol alıyor. E, çok sıcak. Yani tamamen ondan dolayı. İneceğiz de sonunda. Yani anlatayım, mevzuyu bitireyim. Aşağıda anlatarak sizi e, güneşin altında tutmayayım diye. Efendim neticesinde Lut peygamber kavminden kendine inanan seksen kişiyi alıyor. Şu tepelerin arkasından Hebron'a, El Halil kentine gitmek için uzaklaşıyor. Buradan uzaklaşıp giderken, e, giderken Cenab-ı Hakk'ın emru fermanı yetişiyor ve görmüş olduğunuz bu vadinin altından fışkıran balçıklarla, üzerine yağan e, sıcak yağmurla ve balçıklı ve kızgın yağmurla buradaki topluluk denizin, şu gördüğünüz gölün içine çekiliyor. Ve böylelikle bu topluluk burada yok edilmiş oluyor. Hazreti İbrahim'in e, Hebron'un dağına çıkıp buraya doğru bakarak ağladığı rivayeti vardır ki zaten Lut peygamber de İbrahim Aleyhisselam dizleri üstüne düştüğünde ona e, ulaşmışlar ve İbrahim Aleyhisselam'ın bu halini görünce onlar da Allah'tan aflarını ve e, Cenab-ı Hakk'ın onlara e, affı mağfiretleri için yalvarmışlardır. Kıymetli dostlar, buranın hadisesi bu şekilde. Ancak gelin görün ki günümüzde de maalesef maalesef çok ciddi oranda e, eşcinselliğin artık e, doğal olduğuyla, bir hastalık olmadığıyla, bir sapkınlık olmadığıyla, halbuki insan kromozomunun X ve Y'dir. Üçüncü bir kromozomunun varlığı ortada yokken, yani bir kromozom uydurarak, kafadan bir kromozom uydurarak insanların idlalini, bozulmasıyla ilgili sanki dünya devletlerinde böyle bir irade ve size bir şey anlatayım mı? Bunun sebebi ne? Bunun sebebini, madem ki geldiniz buraya, bunun sebebi şu. Dünya üzerinde Yahudilerin genelinin bir inanışı vardır. Tanrı'yı kıyamete zorlamak. Diyor ki buradaki İsrail, buradaki yaşayan topluluklar niye helak oldu? Çünkü artık Tanrı, yaratıcı Yahove, Yahve, Rab ne yaptı? Tahammül sınırının e, zirvesine çıktılar. Rab onlar hakkında kahar olan hükmünü uyguladı diyor. E dünya da diyor böyle bozular, bozulacak diyor. İnsanlar böyle sapıklıklara düşecek diyor. Ve bunu teşvik etmemiz lazım. Yani e, bugün bir endüstri olan, maalesef bu ismini anmak istemediğim malum endüstri dünya üzerinde şu an yaklaşık olarak yirmi beş milyar e, dolarlık bir endüstri, film endüstrisi sadece, yani yirmi beş milyar dolar. Böyle bu kadar alıcısı olan bir endüstri.
Ve bu adamlar bunun için uğraşıyorlar. Dünya insanlarını. Şimdi bana sordular, Yahudiler böyle at gibi niye koşuyor? Çünkü Yahudi kendini ve evladını bundan koruyacak değerlerle yetiştiriyorlar. Küçük yaşta Yahudi bedenini, bedenini, varlığını, hayat suyunu gereksiz işlerde tüketmediği için, adam tüketmesi haram olduğu için ne yapıyor? O orada biriken enerjisini eğitimine, gelişimine, kendini ilerletme üzerine harcıyor. Yani e, bir çölün ortasındaki herhalde e, altı milyon Yahudi üç yüz milyon araba boş kolay diş geçiremez. Nasıl diş geçiriyor? Böyle. Bakınız, Mossad için derler ki, Mossad için e, anlatırlar ki Suud kralının aklından geçen düşüncenin üçüncü paragrafını anca tutabiliyorlar. Daha birinci paragrafına ulaşamadı diyorlar. Bakın Mossad için. Yani adam bir şey düşünüyor, bu ne düşünüyor olabiliri yorumlayacak bir casuslukla sarılmış etrafları zaten. Bu adam nereye adım atıyor, bununla sarılmış zaten etrafı. Kıymetli dostlar, şimdi bu konu böyle gider. Şahsi yorumlara da girer iş. Ben o kısma geçiyorum. Şu an niye burada durduk? Burası Kumran. Yani Kamer.